18 yaşından küçükseniz organ bağışçısı olmak için yanınızda en az bir tane yakınınız olması gerekir.
Merhaba, ben organ bağışçısı olmak istiyorum.
Tabii ki de yanınızda bir yakınınız var mıydı?
Ama 16 yaşındayım.
Tabii ki de yanınızda bir yakınınız var mıydı?
Buyurun, ben babası oluyorum. Organ bağışçısı olmak için sağlık müdürlüklerinden, devlet hastanelerinden, sağlık ocaklarından organ bağışçısı olmak.
Merhaba, sağlık ocağımıza hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba, nasıl organ bağışçısı olabilirim acaba?
Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.